Süper soru. ÖSYM böyle fazla yağış alan, az yağış alan yerleri çok fazla soruyor. Haritada işaretli alanlardan hangisi diğerlerine göre daha az yağış almaktadır? Az yağış alan yeri arıyorum. Arkadaşlar bir kere Karadeniz iklimi bol miktarda yağış alacak. O yüzden ben bunu eledim. Yani cevap bir de olamaz, beş de olamaz. Şimdi fark ettiğiniz üzere hep böyle deniz kıyısı vermiş. Böyle karasal iklim gibi basit bir soru olmamış. Şimdi çok dikkat istiyorum bundan sonraki kısma. Arkadaşlar şu Antalya var ya, Antalya'nın yağış miktarı son derece fazladır. Antalya bizim bir Trabzon kadar yağış alabilir. Ha, Trabzon bunu yıl içine yağıyor ama Antalya en fazla kışın alıyor. Antalya Türkiye'nin en çok yağış alan yerlerinden bir tanesidir. Çünkü dağlar kıyıya paralel, dağlar çok yüksek burada. O yüzden Antalya Türkiye'nin en çok yağış alan yerleri arasındadır. Bunu da eledim. Bu da olmaz. Şimdi gel diyelim de iki ve üç. Değerli arkadaşlar bakın şu üçün olduğu yerde Menteşe vardır. Menteşe'nin olduğu yerde dağlar kıyıya paralel olarak uzanır. Ege bölgesinin en fazla yağış alan yeri Menteşe'dir. Buna da çok dikkat. Hatta şöyle söyleyeyim size. Menteşe bizim Samsun'dan bile daha fazla yağış alıyor. O yüzden bunu da eledim. Geriye ne kaldı en az yağış alan? Şıklar arasında B şıkkı olması gerekir.